Evimizin damında böyle hazırlamış olduğum hobi ejder meyvesi serasından sizlere merhaba diyorum. Ejder meyvesi seramızda birkaç tane ejder meyvesi olmuş ama tabii çok olmamış. Bunun sebebi ise maalesef ejder meyvelerinin olduğu bu serayı koruyamadım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi etraftan ışık aldı, daha doğrusu ısı aldı ve yazın sıcağında maalesef ejder meyveleri yeterli bir şekilde gelişemediler. Strese girdiler. Soğukta da aynı zamanda da yine koruyamadık maalesef. Çünkü rüzgardan etrafındaki muşambalar hepsi bozulmuştu, dağılmıştı. Dolayısıyla ejder meyvelerini yeterli bir şekilde koruyamadığımız için bu sene ancak sadece dört beş tane ejder meyvesi oluştu ve onların da ebadı çok küçüktü. Şimdi bu ejder meyvelerini toplayacağım. Bakalım kaç tane ejder meyvesi çıkacak. İşte bir tane ejder meyvemiz. Bir tane de burada var, yine maalesef yeterli bir şekilde büyümemiş. Başka yok mu?
Bir tane daha var.
Nerede var?
Yukarı.
İşte ejder meyvelerimiz. Bunlara maalesef dediğim gibi düzgün bir şekilde bakamadığım için, sağlık problemlerim nedeniyle bakamadığım için bu şekilde küçük ejder meyveleri oluştu. Ama yine bile şurada nereden baksanız bir kilo ejder meyvesi var.